Ve İlkay Gündoğan El Clasico'ya merhaba dedi. iki bin yirmi üçün son İspanya derbisinde yaşadığı sakatlıklar nedeniyle riske edilmeyen milli futbolcumuz Arda Güler, Real Madrid'in maç kadrosunda yer almazken Barcelona'da İlkay Gündoğan sahneye çıktı. Derbide klasını konuşturan İlkay, sakin oyunuyla takımını bir sıfır öne geçiren golünü de attı. Diğer yandan Fenerbahçe'nin dinamosu o isim. Acaba Ali Koç ve kurmayları İngiltere'den onu alıp gelmeseydi takımın durumu ne olurdu? Bitmeyen bir pil yapmışlar. Ve Brezilyalı Fred. Fred, Fenerbahçe'de takımın orta sahadaki enerjisi olduğunu, maç seçmeden kaprissiz sahada varını yoğunu ortaya koyduğunu bir kez daha ispat etti. Ludogorets karşısında altmış üç dakika oyunda kalıp skora direkt katkı yapmasa da Fred performansıyla göz kamaştırdı. Enerjisinin yanında Ludogorets'e karşı yüzde doksan iki gibi yüksek pas yüzdesiyle oynayan Brezilyalı ikili mücadelelerden hiç kaçmamasına rağmen maçı faul bile yapmadan tamamladı. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla on iki maça çıkan Fred, pozisyonuna göre ligin rakip ceza sahasına en çok giren isimlerden birisi. Fred oynadığı on iki resmi maçta ise dört asist yaptı. Hem hücumda hem de savunmada neredeyse aynı oranda gözüken Brezilyalı yüksek top tekniğini kondisyonuyla birleştirmeyi başararak taraftarlarına resital sunmaya devam ediyor. Keşke Samsunspor'a attığı golde sayılsaydı. Belki bu zamana kadar daha fazla da gol atabilirdi. Özgüveni yerine gelirdi. Ancak hatalı bir karar ile güzelim golü de iptal edildi.